Borsada Forex'e kazanmak için hangi strateji? Evet, herkes bana bunu soruyor. Sen nasıl başardın? Hangi stratejiyi kullanıyorsun? Burada demek istedikleri şu: hangi stratejiyi kullanıyorsan bu şekilde başarılı olmuşsundur zannediyorlar. Hani etki tepki. Tam olarak bu şekilde değil. Forex'te zaman en önemli şeylerden bir tanesi. Yani zamana göre strateji yapılır. Duruma göre strateji yapılır. Yani o durum zarfında, o zaman diliminde hangi strateji uygunsa o uygulanır. Benim stratejim budur. Aynen bu şekilde. Geçen yorumlara yazan bir arkadaşla tanıştık. İsmini vermeme gerek yok, kendisini bilir. Ona da aynı tavsiyeyi verdim. Bu futbolda pas almaya benzer. Tutup da her top geldiğinde aynı vuruşu yapabilir misiniz? Mümkün değildir. Bu şekilde futbolcu olunmaz. Her dakika, her zaman da aynı stratejiyi uygularsan da borsacı ya da trader senden olmaz. Bunu anladığınızı düşünüyorum, anlayacaksınızdır. Zaten böyle bedavadan strateji dağıtanlar falan, hani eğitim adı altında, zaten burada baştan adamı zarar ettirecek maalesef bir duruma sokuyorlar. Çünkü kişi o kişiden eğitim aldığı zaman bunun bu şekilde olduğunu, yani durum onu gösterdiği zaman, hani o stratejik konuma geldiği zaman hop al sat yaparak para kazanabileceğini düşünüyor. Gene hüsrana uğruyor. Bunun sebebi de zamandır ve zamana göre strateji değişikliği yapılır. Bu aynen şuna benzer: bir kaptanın, yelkenli gemisi olan bir kaptanın sürekli yelkenin aynı şekilde gittiğini düşünebiliyor musunuz? Tabii ki de hayır. Sürekli yelkeni çevirmeli rüzgarın tersine doğru, yani arkadan gelecek şekilde rüzgara doğru, yani rüzgarı arkasına alacak pozisyona getirir. Sürekli değiştirmek zorundadır. Çünkü rüzgar sürekli aynı esmez. Forex borsası da veya herhangi bir borsada bu şekildedir. Bu sebepten dolayı sürekli para kaybediyorsunuz. Standart stratejiler uyguladığınız için para kaybediyorsunuz. Eğer bir alıp iki vermek istemiyorsanız daha detaya indirmeniz gerekiyor ve stratejilerinizin arasına kesinlikle zaman faktörünü de koymanız gerekmektedir. Zaman belki de Forex'te en önemli şeylerden bir tanesidir. Kesinlikle diyorum, yani tartışmasız, ama dediğim gibi YouTube'da fazla tra- gerçek trader olmadığı için bunu söylemiyorlar. Zamandan bahseden kimseyi görmüyorum ki belki de en önemli şeydir. Durumu toparlayacak olursak strateji önemlidir. Stratejisiz iş yapılmaz, işleme girilmez. Ne diyorsan borsa oynanmaz ki ben bu terimi kullanmayı gülünç buluyorum. Her neyse bu şekilde gidemezsiniz. Yani ilerleyemeyeceksiniz. Bir kazanırsın, iki kazanırsın, sonra üçünü, beşini hepsini vereceksiniz. Sonra çalışmadığı zaman zırt pırt stop olduğunda da muhtemelen üzüleceksindir vesaire vesaire. Eğer eğitim alıyorsanız kimden aldığınıza bir dikkat edin. Öncelikle bu. İkincisi bu adam ne yapabiliyor bunu da bir görün. Yani gerçekten kazanabiliyor mu? Bunu ispat edebiliyor mu? Bunlar da önemli. Bunu size niye söylüyorum? Çünkü maalesef iki tane çizgi çeken adam kendini trader zannediyor. Zaten bu YouTube kanalını bu, <laughs> bu tip adamları gördükten sonra ve yani Türk milletine kaybettirecekleri için emin olduğum için, bildiğim için duruma el atma, kendimde insani bir davranış olarak duruma el atayım dedim. YouTube tabii ki de beni öne çıkarmayacaktır muhtemelen. Çünkü ben gerçek bir trader'ım, YouTuber değilim. Muhtemelen bu böyle olacaktır. Genelde böyle analiz ederken hani her tarafa çizgi çekenler var ya, onlar en öne çıkacaktır. Ama gene de benden günah gitsin. Ben <laughs> üstüme düşen vazifeyi yaparak size gerçek trader nasıl olur, gerçekten buradan nasıl yapılabilir bundan bahsedeceğim. Ve kapitali olmayan kişiler için onu da düşündüm, merak etmeyin ve gerçekten faydalıdır. Pek tavsiye etmesem de, yani iyi tarafları kötü tarafları olsa da sermayesi olmayan kişiler için de kesinlikle prop firmaları var. Herhangi birisinden temin edilebilir. Belki aranızda bunu bilenler vardır. Bu şekilde volume trade dediğimiz yüksek işlemler açılıp daha fazla kar elde edilebilir. Burada parantezi kapatayım. Konumuza geri dönelim. Yani burada demek istediğim şey, bana sürekli stratejin ne, stratejin ne, neden kazanıyorsun? Yani bu bir stratejiyle bu kadar kolay değildir. Bunu birçok videoda söylüyorum. Dünyanın en zeki insanlarına karşı siz savaş veriyorsunuz. Yani siz dünyanın en zeki insanlarının parasını almaya çalışıyorsunuz Forex borsasında. Bunu bir düşünelim. Bunun o kadar da kolay olmayacağını size anlatmaya çalışıyorum. Sizi demotralize etmek istemiyorum. Aslında motive etmek istiyorum. Kazanamama sebebinizi söylüyorum ki kazanmayı öğretebileyim. Önce bunu kabul edin. Böyle bir stratejiden bir yere varamazsınız. Muhtemelen varamayacaksınız. Yani yüzde yüz konuşmak istemiyorum ama muhtemelen varamazsınız. Çünkü bu iş o kadar basite indirilecek bir iş değil. Yani bir stratejim var ve iki stratejim var. Tamam, ben bundan para yaparım. Bende öyle bir şey varsa sana şunu derim. Sen <laughs> gerçekten dünyanın en şanslı insanlarından bir tanesisin. Çünkü gerçek olay bu şekilde değildir. Trader Forex borsasından bu kadar kolay para kazanamaz. Çok para kazanır ama bu stratejiyle yok mumçukları şuraya vurdu, buraya vurdu, buraya indi, şuradan bir blok çekeyim, order blok çekeyim, şuradan bir çizgi çekeyim. Bu bu kadar kolay olabileceğini gerçekten düşünüyorsanız kesinlikle hata ediyorsunuz. He, hiç mi destek dirence çarpıp düşmez? Birçok defa olabilir ama eğer bu şekilde destek dirençle mum çubukları ile bu iş oluyor olsa idi, size şu soruyu soruyorum. yüzde doksanı, doksan beşi, doksan sekizi Forex borsasından kaybeder? Bu yüzde doksanla doksan sekiz arası. Sizce akli dengesi mi bozuk? Yani çizgi çekmeyi mi bilmiyorlar? <laughs> De kaybediyorlar. Yani burada demek istediğim şey, bu size gösterilen YouTube'daki kadar kolay. Böyle oradan çizgi çek, şuradaki muma bak, o zaman tamam şunu şu zaman al bilmem ne, böyle bir şey değil. Çok daha detaylıdır. Sürekli kazanç, sürekli kazanmak istiyorsanız, kaybetmek istemiyorsanız gerçekten dediğim gibi olay şudur. Süper stratejiler bir değil birkaç tane ve muhteşem zamanlama. Bunlar olmazsa hiçbir zaman, eğer dünyanın en şanslı insanı değilsen yüksek meblağlarda kazanamazsın kadar. Umarım size bunları anlatırken bana belki kızıyor olabilirsiniz. Fakat ben size bu kanalda gerçeği, yani gerçek trader, perde arkası, gerçek bir trader'ın gerçek olaylarını size anlatıyorum. Motive mi olmak istiyorsun? Çok para var. Evet, bu gerçek. Dünyada hiçbir yerde olmayan para buradadır. Çünkü zenginler paralarını Forex'te tutar. Daha çok para kazanabilsin diye. Ama trader olmak, Forex trader olmak özellikle çok zordur. Zaten borsaların en üst seviyesi, next level dediğimiz borsa Forex'tir ve küçük yatırımcı ya da küçük insana ya da hiçbir şey olmayan bir insana zengin olma fırsatı verir. Bu yüzden çok caziptir. Ama tabii ki de en zoru da budur. Yani bunu tabii ki de anladığınızın farkındayım. Bana kızmayın. Ben size doğruları söylüyorum. Oradan çizgi çek, buradan çizgi çek. Ya bunu yapmayın demiyorum. Analiz çok önemli. Teknik analiz tabii ki de önemli. Fakat zaten bu e, temel bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Fakat bu çizgiyi oradan oraya çekeyim, şuraya çarptı, destek dirençten alayım satayım buradan, bunu mümkün değil. Bu kadar basit. Bu stratejileri muhteşem şekilde yaparsın. Üstüne üstlük zamanlaman süper olur. O gün, o saat, o dakika tam zamanında yaparsın. O zaman seni tabii ki de kimse tutamaz. Yürür gidersin. Servetine servet katarsın. Kimsenin alamayacağı şey veya hayal bile edemeyeceğin şeyleri tek çekişte limitsiz kredi kartınla alırsın, çıkarsın. Bu kadar basit. Yani bunu da size söylüyorum. Bunun arası yoktur. Forex dengesiz bir yerdir. Ya çok kazanırsın, aşar gidersin, kendine göre zirveye oturursun. İstediğin her şeyi kendine göre alabilirsin. Ya da diğer yüzde doksan sekizin veya doksan beşlik dilimin arasında kaybolur gidersin. Burada ortada diye bir şey yoktur. Yani ortası, hadi diyelim ki üç beş kazanırsın, diyelim ki masa başı bir iş yapıyor kadar belki kazanırsın. O da seni nereye kadar götürecek? Çünkü diğer ay belki kaybedebilirsin. Yani dediğim gibi çok büyük kazanman lazım ki büyük düşün, büyük kazan. Gelecek ay ben kiramı nasıl vereceğim diyorsan zaten trader olamamışsın demektir. Anlayabilmeniz için söylüyorum çünkü inanılmaz soru geliyor özelden. Kime ne cevap vereceğimi şaşırdım.
Bu sebepten dolayı bu videoları çekiyorum. İnşallah, yani umarım anlamışsınızdır. Kendimi anlatabilmişimdir. Çünkü gerçekten anlaması da anlatması da zor bir konu. Kişiye bu şekilde anlattığım zaman para kazanması imkansız gibi geliyor. Millet bir şeyler gösterip hayal satmak istemiyorum yani. O sen şuradan iki tane şey çek halledersin falan filan, girdin gittin sen. Öyle bir şey de yok. Bunu bu tür videolarla hem motivasyon olsun diye sizlere anlatacağım. Videolara hazırlanmıyorum arkadaşlar. İçimden nasıl geldiyse o şekilde konuşuyorum bu sebepten dolayı. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz onu da bilmiyorum. Dediğim gibi ben sadece artık bunu yapıyorum. İnsani vazifem Türklere, Türkiye'ye, şöyle söyleyeyim, Türkiye'ye insani vazifemi yapıyorum. Çünkü bu kripto X, kripto bilmem ne, yok şu, yok bu, inanılmaz saçma sapan şeylerle milleti galyana getirip inanılmaz zararlar ettiriyorlar. Görüyorum yani. Bu bu şekilde olmaz. Ya bu işi düzgün yapın ya da yapmayın. Benden bugünlük bu kadar. Eğer sorun varsa altına yaz. Belki o yoruma, belki de videoyla cevap veririm. Kendine iyi bak. Görüşürüz.